Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çikolata bombası yapıyoruz. Çikolata bombasının içinden biraz marshmallow ve içindeki çikolata eridikten sonra marshmallowlu kakaolu sütümüze dönüyor. Ve içinde karamel de var. Sadece evet, bu şekilde.
Gösterir misin bize bir elindekini? Bunu bir marketten aldın değil mi?
Evet. Bu da böyle süt. Sütü bu mikrodalgamıza koyacağız. Bu ısıtacağız. Sonra içine bunu koyup.
Nefes Hanım, yani gerekli olan malzemeler sadece bir fincan, bir süt ve mikrodalga mı?
Evet, bir de bu çikolata topumuz.
Harika. Evet, hadi koyalım şimdi onu mikrodalgaya.
Şimdi
Kaç derecede, kaça kadar ayarlıyoruz? Kaç dakika?
Orta seviyede.
orta seviye.
Tamam.
Hemen
Elleme, ayarlamış onu annen.
o pişiyor. Şu an orada şey olacak. Ben de size bu arada açıp çikolata topumuzu göstereyim.
Evet. Böyle bir paket içinde 3 tane çıkıyor bundan.
Şu şekilde. Evet. Şöyle
Ona gösteremiyoruz ama. Evet.
hatta açmayayım çünkü bu patlamış içinde.
Koy, ben yakından çekeyim arkadaşlara.
Şöyle arkadaşlar bakın. Kokusu çok güzel. Bitter çikolata kokuyor. Adeta.
Hmm.
Çok güzel. Şöyle kenarlarından çatlıyor. Sonra da sütünüzü içebiliyorsunuz. Zaten göstereceğim patlatırken.
Peki bir şey sorabilir miyim? Sen yemeğini yedin mi?
Hayır, çünkü bunu erkenden içiyorum.
Ha, sonra yiyeceksin. Ama siz arkadaşlar yemeğin üstüne yiyin.
Evet, senin üstüne yiyeyim. Ben okuldan geldiğim için aç değilim şu an.
Hmm. Daha akşam vakti, yani akşam yemeği vakti yaklaşmadı değil mi?
Aha.
Peki. Attık içine.
Bir dakika. Şimdi orada patlamaya başlıyor. Bakın patlıyor. Hatta şu kenarlarından bakın göstereyim. Marshmallowlar da ortaya çıktı. Bakın.
Batırma da görelim.
Böyle. Ama batırmam gerekiyor. Erisin diye.
Sonra ne yapacaksın? Karıştıracak mısın?
Evet. Çikolatasını bir dakika şunu alıp ben bir ters çevireyim.
Elini çek, görelim.
Bu şekilde eriyor.
Hı hı.
Evet. Çikolatanın yüzeye çıkmaması gerekiyor. O zaten içinde eriyeceği için çikolata yüzeye çıkmayacak bir süre sonra.
Tamam.
İçinden 4 tane marshmallow çıkıyor. Marshmallowlar eriyor yalnız kaşığınıza yapışabilir. O yüzden marshmallowları hemen yeseniz iyi olur.
İyice karıştır bakalım şimdi sen onu.
Sadece dibine tutmasın. İşte bu da yemek gibi dibine tutabiliyor arkadaşlar. Çok iyicene karıştırmanız gerekir bunu. Karıştırıyorum. Hatta ben Ege Sistem'de okuyorum.
Bu şekilde pişirdik.
Bitti mi? İçmeye hazır mı?
Hazır. Şimdi ben bir dakika.
Bir tadına bak.
Ben tadını biliyorum.
İşte arkadaşlar için bakacaksın bu sefer. Bildiğini biliyoruz.
Tamam.
Güzel mi? Hadi bakalım, hoşça kal de arkadaşlara.
Çok beğendim. Bir dakika arkadaşlar, son halini de göstermek istiyorum. Son hali şu. Da ben bunu böyle güzel bir pipetle sonlandırmak istiyorum. Ve güzel bir pipetimle sonlandırdım. İşte bu kadar.
İç bakalım, ağzına götür pipeti.
Tamam.
Evet, hadi hoşça kal de. Arkadaşlar bizi takip etmeyi unutmayın.
Arkadaşlar evet, bizi takip etmeyi unutmayın.
Videomuza like atmayı unutmayın beğendiyseniz.
Evet. Çok güzel bir şey. Evet. Kanalımıza abone olun. Bildirim tuşuna basın ve alttaki zili görürsünüz. Hemen beğenin ve evet.
Yeni videolarımızdan haberdar olun, değil mi? Hoşça kalın.